Chihuahua'larla ilgili tabii ki konuşulacak çok şey var. Boyutları ufak olmasına rağmen. Öncelikle Meksika kökenli bir ırk. Öncelikle onu söyleyeyim. Chihuahua deyince bildiğimiz gibi, sizin de söylediğiniz gibi dünyanın en küçük köpek ırklarından bir tanesi.
Bundan küçük daha var mı bildiğiniz? Bundan küçük daha bir şey var mı? Bir ırk var mı?
Yani şimdi her köpek ırkının teacup, işte Yorkshire'ın teacup'ıyla belki
Sıfır Yorkshire'la mukayese edersek
sıfırla edemeyiz. Teacup Yorkshire'la mukayese edebiliriz ama onlar tüylü bir ırk olduğu için görüntüde bunlardan daha iri gösteriyorlar.
teakup'la. Büyük görünüyorlar. Evet, iri göz.
Belki kilo olarak onlar da bunlar kadar.
Evet.
Onlar da Chihuahua kadar Yorkshire'larda. Fakat gördüğünüz gibi bakın böyle bir tanesini bir avucumun içine tutabiliyorum.
Da tutabiliyorsunuz. Evet.
Böyle bu kadar da küçük bir ırk. Bunların biliyorsunuz böyle internette işte çay fincanının içinde falan resimleri var.
Resimleri var. Var, var.
Bunun Chihuahua'larda birkaç tane önemli konu var. Chihuahua'lar diğer köpek ırklarından farklı olarak biraz karakterlerinde bir çekingenlik, ürkeklik, korkaklık ve çabuk strese girme özellikleri var.
Özellikleri var. Evet.
Şimdi buna çok dikkat etmek lazım. Özellikle yolculuklarda şu an mesela bakın bir yandan da titriyor.
Titriyor bayağı.
Bu titremesi şu an üşüdüğünden değil, strese girdiğinden dolayı.
Strese girdiler. Strese. Evet.
Ben onu böyle biraz daha kalbime yakın tutarak benim kalp atışlarımdan onun hissedip bu stresi atlatmasını sağlamaya çalışıyorum. Bunlar özellikle yolculuklarda sakinleştirilmezse bu stres onların immün sistemlerini, bağışıklıklarını düşürüp hastalıklara yakalanmasına sebep olabiliyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Yolculuklarda mutlak surette zaten kiloları az olduğu için uçağın içine alınıyorlar. Ama biraz sakinleştirici vermekte çok büyük fayda var. Ve belki biraz sizin konunuza da girebilir hocam. Kan şekerleri de düşüyor bu stresten.
Tabii yani düşer.
Biraz da böyle stresli olacakları zamanlarda bir böyle kaşık, bir çay kaşığının ucuyla bal vermekte de fayda var kan şekerlerini biraz yükseltmek için.
Hafiften ortalama üzerine alsın diye. Evet.
Şimdi Chihuahua'larla ilgili önemli konulardan bir tanesi bunların boyutları biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi tabii ki hayvanseverler birçoğu da bilir. Bütün Chihuahua'lar aynı büyüklükte olmuyorlar. Bir tea cup dediğimiz ortalama ağırlığı 1200-1500 gramı geçmeyenleri var.
Bu tea cup mı?
Evet, o büyüdüğü zaman kilosu 1500 gramı geçmeyecek.
Geçmeyecek.
Evet. Bu ondan biraz daha büyük olacak. Bu da 1600-1700 gram gibi olacak.
Ne kadar olacak? Bunlar kaç günlük, kaç aylık sizce?
Bunlar sizin elinizdeki 2 aylık, benim elimdeki de 2,5 aylık. Bunlar kardeş değiller.
Anlıyorum. Evet.
Bunların büyüklükleri dediğim gibi en küçükleri 1200-1500 gram aralığında oluyor.
Büyükleri de 1000.
Ve büyükleri 4-5 kiloya kadar da çıkanları da var aslında.
Çıkabilenler var. Ama o çok tehlikeli. Ben size daha sonra programın akışı sırasında bu obezitenin nelere yol açacağını anlatacağım.
Evet, biraz da tabii ırklarının büyüklüğüyle alakalı olarak da o kiloya çıkanları olabiliyor.
Alakası. Tabii.
Bir başka konu Chihuahua'larla ilgili olan bunlardaki renk dağılımı. Aşağı yukarı her türlü rengini görebiliyoruz Chihuahua'larda.
Evet.
Ama en kıymetli, en zor bulunan, en makbul renklerinden biri bu benim elimde gördüğümüz. Bizim böyle chocolate, yani çikolata Chihuahua diye adlandırdığımız kahverengi rengi olanları.
Olanlar. Evet.
Bunlar biraz daha zor rastlanıyor. Biraz daha bu rengi elde etmek üreticiler tarafından daha makbul sayılıyor. Beyaz kahveleri var, düz beyazları var. En son mavi dediğimiz böyle gri tonları Avrupa'da birkaç tane gördüm. O da çok ilginç bir renk. Evet.
Mavi.
Mavi diyoruz. Böyle gri, tam böyle parlament mavisi gibi değil. Ama tabir olarak mavi Chihuahua olarak geçiyor. Gri'nin biraz daha böyle koyusu gibi düşünün.
Koyusu.
O da çok hoş bir renk.
O da yine Meksika köken. Meksika şeyi mi?
Evet, evet. Gene Meksika kökenli, aynı kafa yapısı.
Üretim. Meksika üretimli mi? Onlar da Meksika mı?
Ben Avrupa'da gördüm.
Avrupa'da.
Avrupa'da gördüm. Avrupa'da biraz renkleri değiştirme yönünde çalışmalar yapılıyor.
Anlıyorum. Ve bu
Bunların anatomik özellikleri kafanın elma gibi ve kubbe olması.
evet.
Bu bir Chihuahua'da aranan en önemli anatomik özelliktir. Yani biz bir Chihuahua alırken bu Chihuahua'nın ne kadar kaliteli olduğunu, ne kadar safkan, orijinal olduğunu anlamak için ilk bakacağımız nokta kafadaki kubbeliktir.
Anlamak için kubbeliktir.
Bakın mesela sizin elinizdeki biraz daha kubbe.
Ki daha kubbe.
Onu bir alabilir miyim?
Evet. Tabii.
Bakın böyle kıyasladığımız zaman, mukayese ettiğimiz zaman
Evet, mukayese ettim. Biraz daha, evet, biraz daha.
kafadaki kubbelik oranını, evet, daha basık oldu.
Burun da daha çökük gibi, burun yolu basık. Evet.
Yani iki Chihuahua'yı kıyaslarsak eğer orijinallik, safkanlık olarak beyaz olan biraz daha çikolata renkli olana baskın oluyor.
Evet. Orijinal gibi. Evet. Hatta boy farkı da var zaten arada.
Boy farkı da var. Biraz bunun 15 gün daha büyük olması da var.
Yaş farkı. Evet. Evet. Evet.
Bunun dışında
Peki şeyi nasıl bunların?
eğitilebilirliği.
Eğitilebilirliği nasıl sizce?
Eğitilebilirliği bunlara çok fazla.
Çünkü halk arasında, hayvanseverler arasında küçük ırkların eğitime ihtiyaçları olmadığı gibi yanlış bir değerlendirme de var. Yani bu anlamda bunların eğitimleri nasıl sizce?
Şöyle aslına bakarsanız bana kalırsa küçük ırkların daha fazla var. Neden daha fazla diyeceksiniz?
Eğitime ihtiyaçları.
Çünkü daha fazla eğitime ihtiyaçları var. Neden derseniz ufak oldukları için sürekli el bebek, gül bebek, sürekli kucaktı ve sürekli şımartılıyor.
Evet.
Şimdi bir 6 aylık Alman çobanını kucağınıza alamazsınız. Ama bu köpeğin 6 aylığı da bundan çok çok daha büyük olmadığı için sürekli kucaktan inmedikleri, sürekli şımartıldıkları için aslına bakarsanız bu tarz köpeklerin daha fazla eğitime ihtiyacı var.
Yine alırsınız. Olmuyor.
Yalnız burada tabii dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Bu tarz böyle karakter olarak biraz ürkek, çekingen hayvanların çok yüksek sesle bağırılması, her hani ani tepkiler verilmesi istenmeyen şeylerle sonuçlanabilir.
Ne?
Onun için bunlara çok fazla cezayı, yüksek bir ceza vermeden, çok bağırmadan biraz daha sakin uyarılarla eğitmekte fayda var.
Öyle var.
Yani bu ırkın kendine has bir özelliğidir.
Yani yine eğitim süresiyle ilgili değişiklik var mı bunlarda? Yani diğerlerini bir ay eğitiyoruz. Bunları
Eğitime alış süresiyle ilgili bunları mesela 6 aylıkken eğitime almak yerine 9-10 aylık olmalarını beklemekte fayda var.
evet.
Yani öyle bir eğitim süresi değişmiyor. Gene 4 hafta sürüyor. Ama eğitime başlangıç zamanı olarak 9 ayı, 10 ayı, 1 yaşı bekleyebiliriz.
Biraz daha. Biraz daha. Anlıyorum.
Ufak ırklarda bu çok daha iyi olur.
Bu nasıl Türkiye'deki şeyi bunların popülaritesi, halk arasındaki şeyi?
Valla Türkiye'de evet.
Ben çok rastlıyorum ama son yıllarda daha az rastlamaya başladık.
Biraz şöyle, Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Genelde Türkiye'de çok fazla safkan ırka rastlamak mümkün değil. Ve köpekler safkan olmadıkları zaman bu sürekli seyircilerimize bahsettiğimiz özelliklerden bazılarına sahip olamıyorlar. Mesela biz ne diyoruz? İşte eğitilebilir diyoruz, evde beslenebilir diyoruz, uyumlu diyoruz.
Denebilir tabii.
Biz bunları her zaman aslında belirtmemiz lazım. Safkan ve orijinal köpeklerle alakalı söylüyoruz.
Anlıyorum.
Bir köpek safkan orijinal olmadığı zaman söylediğimiz özelliklerden bir tanesine veya birkaç tanesine sahip olmayabilir. Dolayısıyla o köpek ırkını seçmenizin de bir esprisi kalmaz.
Kalmıyor.
Bu şekilde her zaman köpek alırken aldığımız köpeğin secereli olmasına, annesinin babasının orijinal olmasına, üretim izni olmasına dikkat etmemiz gerekir ve mutlaka da köpeği aldığımız yerin aldıktan sonra muhatap olabileceğimiz bir yer olmasına gerçekten önem vermek lazım.
Bir yer olmasına özel önem vermek lazım. Tabii. Evet, evet.
Bunun da altını tekrar çizelim. Hocam biz sizden de bu köpek ırkımızla alakalı predispoze olduğu rahatsızlıkları dinleyelim mümkünse.
Şimdi aslında diğer ırklar kadar çok yaygın hastalıkları yok bunların. Çok yaygın şeyleri yok.
Hı hı.
Ancak yine de bazı hastalıklara ırk olarak da genetik olarak da yatkınlar. Genetik bir bozukluğa rastlanmakta. Diğer toy ırkların, yani küçük ırkların da muhatap olduğu bazı hastalıklara bunlar da yatkın. Yani deri hastalıklarına, başta diğer programlarda da bahsettiğimiz malesezya dermatit gibi, yine kalp dolaşım bozukluklarına, aynı zamanda özellikle bazı tümörlere, melanom gibi tümörlere yatkınlar. Şimdi bugünkü programda bir enteresan ve ilginç bir şeyden bahsedeceğim.
Evet.
Bazen rastlayabildiğimiz ama genetik temelli olduğu kesin olarak bildirilen bir trakeal kollaps, halk arası, halk için söylemek gerekirse soluk borusunun daralmasına neden olan, soluk borusunun daralması ya da büzüşmesi, fonksiyonu az yapabilmesine neden olan bir hastalıktan bahsedeceğim.
Çok ilginç. Diğerlerinde hiç buna rastlamamıştık değil mi?
Yok, evet, bunlar da rastlanıyor. Bunun nedenlerini şöyle sıralamak mümkün. Genetik hastalıklar, uzun süreli öksürükler ya da aşırı heyecanlanma gibi hava yolu, üst hava yollarındaki bir hastalık buna neden olabiliyor. Bir nedeni de trakeayı meydana getiren, yani soluk borusunu meydana getiren kıkırdak halkalarının içinde bulunan kondroitin gibi, glikoproteinler gibi bazı temel maddelerin eksikliğinden ya da olmayışından, azalmasından kaynaklanabiliyor. Bu daralmalar nefes almada zorluğa, öksürüğe, egzersiz yani egzersize tolerans düşüklüğüne, yani fazla bir egzersiz olduğu zaman bayılmalara, senkoplara neden olabiliyor.
Evet, çok ilginç.
Tabii bunu tetikleyici şeylerin başında da bahsettiğim gibi aşırı heyecanlanmayla birlikte Sıcak ve nemli ortamlar buna neden olabiliyor, hazır tetikleyebiliyor, arttırabiliyor. Bir de obezite, bir de şişmanlık, aşırı şişmanlama. Buna özel zaten hayvanseverlere, sevgili dostlarımıza önereceğim en başında gelen şeylerden biri bu. Aşırı şişmanlamasına, fazla kilo almasına müsaade etmemek gerekir.
Evet.
Bunu önüne geçmek için de çok dikkatli bir kilo artımını takip etmek lazım. Yine bunlarda şuna da dikkat etmek lazım. Boyun tasması yerine şey tasması kullanmak, göğüs tasmasını kullanmak da çok fayda var.
Göğüs tasması takmakta fayda var.
Bu hastalığın olmaması için bir diyet rejimine eğer çok kilo almışsa köpeklerimiz, o zaman da bir lifli gıdalarla beslemeye, bir diyete sokmaya ve diyette şöyle olmalı. Haftalık kontrollerde vücut ağırlığının %1-2'sini azaltmaya yönelik diyet hazırlamak lazım. Tabii bu tıkanıklık eğer bir dış bir trakeadaki yani soluk borusundaki daralmanın nedeni bir tıkanma ise eğer cerrahi tedavi, öbür türlü ise stentte takılabiliyor yurt dışında. Önereceğim, bugünkü bahsedeceğim konular bu kadar. Ama ileriki programlarda tekrar bunlara dönebiliriz. Tekrar devam edebiliriz. Sevgili Can Beyciğim.
Teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben de size teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.